Kadir Gecesi, İslam dininin en kutsal gecelerinden biridir ve bu gece için birçok güzel söz söylenmiştir. İşte size Kadir Gecesi için söylenen en güzel sözler.
Kadir Suresi 3. ayetinde der ki:
Kadir Gecesi, bin aydan daha hayırlıdır.
Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in dediği gibi,
Kadir Gecesi, Allah'ın rahmetinin en fazla olduğu gecedir. Bu gece dua edenlerin duaları kabul olur.
Peygamberimiz Hazreti Muhammed yine bir başka sözünde dediği gibi,
Kadir Gecesi, insanların Rableriyle buluştuğu, Allah'ın lütfu ve keremiyle yücelenlerin gece Sidretül Münteha'ya kadar yükseldiği bir gecedir.
bu güzel ve hayırlı gece için Hazreti Mevlana'nın dediği gibi,
Kadir Gecesi, bütün günahların affedilmesi için en iyi zaman dilimidir. Bu gece kendinizi affettirin ve Allah'a yönelin.
Hazreti Ali'nin bu gece için söylediği gibi,
Kadir Gecesi, İslam dininin en kutsal gecelerinden biridir ve bu gece duaların kabul olduğu bir gece olarak bilinir.
Hazreti Ali'nin söylediği gibi,
Kadir Gecesi, bütün günahlarından arınmak ve yeniden doğmak için bir fırsattır.
Hazreti Ömer'in bu gece için söylediği bu güzel sözdeki gibi,
Kadir Gecesi, insanların kalplerini temizlendiği, günahların bağışlandığı ve Allah'ın rahmetinin en fazla olduğu bir gecedir.
bir hadis-i şerifte dendiği gibi,
Allah'ım! Sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet.
bu mübarek gece için Hazreti Ömer'in dediği gibi.
Kadir Gecesi, duaların kabul olduğu, günahların affedildiği ve insanların rızıklarının arttığı bir gecedir.
Son olarak Hazreti Ali'nin güzel bir sözüyle bitirelim.
Kadir Gecesi, İslam dininin en önemli gecelerinden biridir ve bu gece Allah'ın rahmeti ve mağfireti tüm insanlığa ulaşır.